Merhaba arkadaşlar. Benim YouTube kanalım yeni. Abone olursanız çok sevinirim. Evet, Stardoll'da adım Style Ayka. Gördüğünüz gibi yirmi altıncı leveldeyim. Evet, bu benim evim. Şimdi ben bir bebeğe gireceğim ve ona ona makyaj yapacağım. Evet, birini seçeyim buradan. E, şimdi ben Gosha Yellow e, demek bebeğini e, makyaj yapacağım. Bebeğine. Evet, açıldı gördüğünüz gibi. Evet, şimdi güzellik salonuna giriyorum. Evet, açıldı. Şimdi mücevherleri e, rafa kaldırıyorum. Şimdi tam ekrana koşayım. Yani ben tam ekransız dayanamıyorum. Evet. Şimdi e, indi ise saç modellerini rafa kaldırdık. Şimdi. Evet, makyajı sildik. Şimdi rime e, yok. Eyeliner vuracağız. Özür dilerim arkadaşlar. Eyeliner'ı sürelim. Şimdi ben e, eyeliner'ı e, gözün altına e, vurmayı çok da sevmiyorum aslında. E, ondan ben böyle e, yapıyorum. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar eyeliner'ı sürdük. Şimdi ben e, bir e, ruj seçiyorum ve dudaklara doğru yapıyorum. Evet. Şimdi ancak ben e, ruju sevmedim. Bir başkasını seçelim, görelim. Evet, şunu seçtik. Görelim nasıl çıkacak. Ay, makyajı silelim. Evet, şimdi. Ama bence dudaklarının rengi güzel ama e, yani rujsuz olmuyor ve ben ondan e, ruj sürüyorum. Şimdi ben e, bir e, kaş boyası seçmek istiyorum ama güzel olmasa tabii ki yapmayacağım. E, şimdi evet, siyah rengi kullandım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet.
Şimdi yanaklara sürelim. Evet, yanaklara sürüyoruz. Evet. Evet. Şimdi bir rimel seçelim. Evet. Ben bu Sephora e, yani firma firmasının yani böyle e, rujun gördüğünde e, öyle bir yani öyle sanıyorum ki e, Avon ürünü görüyorum. <laughs> Yani çok e, ben böyle e, böyle e, komik oluyorum yani. Şimdi ben bir evet seçtim ben bunu. Evet. Oh, oh, çok güzel oldu. Evet. Şimdi göz farı çekelim. Evet. Yine de Sephora ürünü. Evet, yaptık. Şimdi ben e, takıya girmek istiyorum. Evet, girdim. Evet. Evet, bir ürün seç. Evet. Şimdi. Ay, hiç beğenmedim. Eyelash seçiyorum. Evet. Yani güzel. Güzel bence. Çevirelim bunu. Evet. Şimdi bakayım, görelim. Bir saç düzümü yani güzel mi olacak? Bence uyar yani. Bir bakayım. Evet. İyi. Uydu. Evet. Evet arkadaşlar. Ben böyle bir makyaj yaptım. Yani beğensiniz çok seviyorum, sevinirim. Yani beğenin. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve yorumsuz bırakmayın.